Gel gayın kızım, dur bayım. Tabii. Dur bayım yavaş, kedi var. Ne omuzladın geldin yine ya? Neyi topladın geldin yine ya? Dur dur yavaş. Lan oğlum yavaş lan. Ulan arkadaş yani ben böyle oynuyorum ya. Ne bu? Bu ne lan? Nerede buldun bunu?
Aldım.
İyiye benziyor ha.
Karpuzu aldım.
Böyle niye aldın bunu yarım?
Pahalı. Yarım aldım. Kestirdim.
Satıyorlar mı yarım?
He, kestirdim.
İyi.
Yarısını da başkası aldı.
Kaç para verdin lan buna?
50. Şöyle al.
Bu ne?
Üzüm.
E bunu aldın, bunu niye aldın?
Bunu verdiler sağ olsun.
Bunu kim verdi lan?
Hediye.
Erik. Buna bardak erik derler bizim memlekette ama buralarda başka bir şey diyorlar.
Çardak erik mi?
Bardak erik, bardak.
Ha, çardak erik ne oluyor dedim ben.
Ne çardağı?
Sen bana ne bağırıyorsun ya?
O ne?
Üzüm dedim ya baba.
Oğlum bunu aldın, erik de var. Bunu niye aldın aslanım ya?
Bunu ben yiyeceğim. Meyveyle şey sizden aldım. Kokteyl yapacağım bundan.
Ulan sana yedirttireyim ben şimdi.